Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf yüz on yedinci sayfa elli ikinci dinleme. Et-ders es-salis. El-melabis es-sayfiyye. Et-ders es-salis. Üçüncü ders. El-melabis elbiseler. Es-sayfiyye yazlık. Yazlık elbiseler. İstemiye ilel kelimat ve a'itha. Kelimeleri dinle ve onları tekrar et. Tennure, tennure, etek. Hizam, hizam, kemer. Hize, hize, ayakkabı. Bluze, bluze, bluz. Kamis, kamis, gömlek. Tişört, tişört, tişört. Şipşip, şipşip, terlik. Cevrab, cevrab, çorap. Şurt, şurt, şort.